Merhabalar kovalar ve yükselen kovalar, hoş geldiniz. Haftalık burç açılımı için tekrardan birlikteyiz dostlarım. Umarım keyifler yerindedir. Bütünün hayrına olmasına niyet ederek açılımımızı yapalım. Yeni gelen dostlarım için eğer aylık ve yıllık burç yorumlarınızı dinlemediyseniz kanalda yüklü sevgili dostlarım. Açıklamalar kısmında da linki var. Evet. Şimdi sevgili dostlarım, sevgili kovalar, bir kere haftaya çok güzel başlıyorsunuz. Güzel haberler geliyor. Pozitifsiniz. Gerçekten kendinizi iyi hissediyorsunuz ve çevreniz tarafından da destekleniyorsunuz. Bu çevrenizdeki insanlar bazıları haset insanlar, bazıları iyi insanlar ama en nihayetinde sizi gerçekten destekliyorlar. Yaptığınız şeyin sizin için güzel şeyler olduğunu, herkes için güzel şeyler olduğunu destekliyorlar. Yani hasetse de hani böyle kötü gözle değil de yani hani böyle o kıskançlığı kötü gözden öte benim de olsaydı, ben de yapsaydım, benim için de böyle olsaydı gibi şeylerden dolayı olabilir. Sizi koruyan bir böyle eşyanız olabilir. O yani böyle hani size iyi geldiğini hissettiğiniz bir eşyanız, bir aksesuarınız varsa bu hafta onu üzerinizde taşımanız sizin için iyi olacak. Çünkü o gerçekten böyle o enerjileri kendine çekecek. Onu bir hafta böyle yanınızda taşıyın. Ondan sonra artık hani normal kıyafetse böyle yıkayın. Bir doğal taşsa işte onu gömün, o enerjilerden arındırıp sonra tekrar kullanabilirsiniz. Yani gerçekten kendinizi güçlü hissediyorsunuz. Fikirlerinizin arkasındasınız. Artık diyorsunuz susmuyorum. Ben de artık ne biliyorsam onu konuşacağım. Bazı olayları birleştireceksiniz. Yani parça parça olaylar böyle aklınıza gelecek ve orada bir aydınlanma yaşayacaksınız. İnanamayacaksınız. Aa, bu böyle olmuştu, bu da böyle olmuştu. Demek ki aslında bunların birbirleriyle bağlantısı var diyeceksiniz. Hiç alakası olmayan konular gözüküyorken bunların bağlantısı olduğunu fark edeceksiniz. Aile içinde ya da arkadaş ortamında ufak çaplı bir tartışma olabilir, sesler yükselebilir. Gerginliğe dikkat etmeniz lazım. Bu böyle sizi birazcık hani yıpratacak ama siz yine de çok takılmıyorsunuz. Yani ama bir tartışma ortamı var sevgili dostlarım. Sizin aslında beklentiniz farklı bir beklentiniz var. Farklı bir şey düşünüyorsunuz. Farklı bir isteğiniz var.
Bununla ilgili haberler var. Haberler gelecek. İstediğiniz şeyle ilgili güzel bir haberin geldiğini size söyleyebilirim ama burada belki bazılarıyla konuşmamak, insanlara bir şey anlatmamak daha iyi bir tercih olabilir. Olaylar gerçekleşene kadar kimseye açıklamamak sizin için daha iyi olacak gibi duruyor. Biraz daha iç tarafınıza kendi kendinize yaşayıp insanların o enerjilerinden arınmak sizin için çok daha iyi olacak bu dönemde diyebilirim. Burada manipülatif insanlar olduğunu söylüyor. Etrafınızda manipülatif, böyle acımasız, hani gerçekten sivri dilleriyle sizi yıpratan veya hani böyle sizin yapmayacağınız şeyleri konuşa konuşa size yaptıran veya sizinle alakası olmayan şeylerin sizin sorumluluğunuzda olduğunu ikna etmeye çalışan manipülatif insanlar var. Bunlara karşı gerçekten çok dikkatli olun. İkili ilişkiyle ilgili çok güzel bir dönem, çok güzel bir zamanlama. İlişkiniz yoksa gerçekten güzel bir ilişkiye adım atabilirsiniz. İlişkiniz varsa ilişkinizin tekrar canlanacağını söyleyebiliriz size. Ya yeni bir ilişki ya ilişkinin devamı gerçekten güzel olacak. Burada kalp kırıklığı yaşıyorsanız bunu affetmeniz ve kabul etmeniz gerektiğini söylüyor kartlar. Artık bağışlamanız lazım, kabullenmeniz lazım ve yolunuza böyle devam etmeniz lazım. O zaman işte içinizdeki soru işaretleri, sizi kemiren olaylardan kurtulmuş olacaksınız sevgili dostlarım. Şimdi aklınıza takılan, cevap aradığınız, bir şey duymak istediğiniz, bir yorum duymak istediğiniz bir konu varsa lütfen ona odaklanın sevgili dostlarım. Lütfen o konuya odaklanın. Ve şimdi hangi kartı seçiyorsanız lütfen o karta odaklanın. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Hangi kartı seçiyorsanız lütfen o karta odaklanın sevgili dostlarım. Birinci kartı seçen dostlarımla başlıyorum. Kendimi sevdiğim için kendime iyi bakıyorum ve kendi önceliğim oluyorum. Evet, siz başkalarının önceliğini önceliğinize katmış olabilirsiniz. Başkasının sorunu, hastalığı, mutluluğu, mutsuzluğu, dertleri, ayrılığı, her şeyi böyle dert ediyor. Kendi derdiniz gibi yaşıyor olabilirsiniz. Onların sorunları için üzülüyor olabilirsiniz. Onların sorununa dertleniyor olabilirsiniz. Her şeyi boş ver diyor. Her şeyi boş ver. Aklında böyle o konu var ya hani aklına takılan, çözemediğin. Sen her şeyi boş ver. Sen kendini sev. Kendine iyi bak. Kendini hayatının birinci sırasına koy. Bütün olayların nasıl değiştiğini, nasıl geliştiğini, nasıl senin için daha iyi bir hale geldiğini izle diyor sevgili dostlarım. İkinci kartı seçenler, ne olduğunu veya olmadığını kabul et. Evet, bu kart çıktığında birçok danışanımda gördüm sevgili dostlarım. Şöyle, Burada siz yanlış bir yerde yanlış insanlara emek veriyor olabilirsiniz. Yani bu yaptığınız fedakarlıkları başka yerde, başka insanlara yapsanız çok daha farklı geri dönüşler alacakken siz burada boşa kürek çekmek gibi, yani anlatabildim mi? Hani kendinizi yıpratmaktan başka hiçbir şey olmayan, kendinizi yıprata yıprata kendinizi çok kötü hissettiğiniz ama karşılığını alamadığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Burada gerçekten belki de yanlış yerdesiniz. Hani artık kendinizi sorgulamak, kendinizi suçlamak yerine biraz da bunu düşünebilirsiniz. Belki de yanlış yerde yanlış insanlarla olabilirsiniz. Üçüncü kartı seçen dostlarım, cinsel gücünü uyandırarak canlılığını ortaya çıkar. Evet, ikili ilişkilerle ilgili bir problem yaşıyorsanız oradaki tutkuyu, oradaki ateşi, oradaki duyguları tekrar canlandırmanız gerektiğini söylüyor bu kart aslında size. İkili ilişki ise probleminiz cinselliği, çekiciliği, albeniliği, o tutkuyu, o şehveti uyandırmanız sizin sorunlarınızın en azından ilk aşamasının çözüme ulaşması için faydalı olacak. Ve bakalım gökyüzü size ne mesaj veriyor sevgili dostlarım. Makas. İkilemler, karar vermekte zorlanmak, net ve keskin bir karar almaya niyetli olmak, kendini bir çıkmazda hissetmek ve kurtulmayı istemek. Evet, aklınıza takılan böyle işte problem olan şeyleri belki de söküp atacaksınız artık. Kendinize yeni bir yol çiziyorsunuz. Artık yeni bir karar alıyorsunuz ve o kararı alıp hayatınıza devam etmeniz gerekiyor. O yüzden artık sizi sıkan, boğan her ne konu varsa bir şekilde artık geride bırakmanın zamanı geldiğini söylüyor size kartlar sevgili dostlarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.